Bismillah, elhamdülillah ve salatu ve selamu ala Resulillah. Kaldığımız yerden devam ediyoruz inşallah. Ve yu'minune bil mizanillezî lehu kiffetani. Ehl-i sünnet vel cemaat ne yapar daha? Ve yu'minune iman eder. Bil mizani, mizana, amellerin tartılacağı o mizana, teraziye. Ellezî, o mizan ve terazi ki lehu onun kiffetani iki kefesi vardır. Tuzenu tartılacaktır bihi onunla a'malul ibadi kulların ameli tartılacaktır. Ehli sünnet buna da inanır. Ve yu'minune bima yekunu min neşrid devavin ve hiye sahaiful a'mal. Ve yu'minune aynı şekilde inanır ehli sünnet. Bima yekunu olacak min neşrid devavin divanların neşrine vuku bulacak olan kitapların açılması anlamında. Devavin divanlar, kitaplar anlamında ki bunlar da vahiye sahaiful a'mali amellerin yazılı olduğu sahifelerdir. Bunların aynı şekilde açılıp saçılacağına da inanırlar. فَآخِذٌ كِتَابَهُ بِيَمِينِهِ وَآخِذٌ كِتَابَهُ بِشِمَالِهِ اَوْ مِنْ وَرَاءِ ظَهْرِهِ. فَآخِذٌ o sahifeleri alan bir kimse veya kimseler olacaktır. Kitabehu kitabını biyeminihi sağından alanlar olacağı gibi ve ahidun kitabehu kitabını alanlar da olacaktır. Bişimalihi solundan alanlar da olacaktır. Ev yahut min verai zahrihi arka tarafından kitabını alan da olacaktır. Ve yu'minune aynı şekilde iman ederler. Bi enne sırata sırat köprüsünün ahaddu mines seyfi kılıçtan daha keskin olduğuna inanırlar. Ve edakku mineşşarati kıldan, saçtan daha ince olduğuna inanırlar. Mansubun kurulu, dikilmiş olduğuna inanırlar. Ale metni cehenneme. Cehennemin sırtı yani cehennemin üzerine kurulmuş, kılıçtan keskin, kıldan ince bir köprü olduğuna inanırlar. Yetecevezuhu el ebrar.
Yetecavazuhu el ebrar, iyiler o köprüden geçecek. Ve yezillu anhu, ve onda yalpalayıp ayağa kayacaktır. El fuccar, facirlerin ise ayağı kayacaktır. Sırat köprüsünün de bu şekilde olduğuna inanırlar. Altta bir dipnot var sıratla ilgili. Sıratu diyoruz ki sırat huvel cisrul, el cisr köprü demek. El memdud uzatılmış, atılan bir köprüdür. Ala zahri cehenneme, cehennem üzerine atılan bir köprüdür. Liya'buran nas, insanlar geçsin diye, aleyhi onun üzerinden, ilel cenneti, cennete geçsin diye cehennem üzeri kurulu bir köprüdür. Ve yemurrun nasu, insanlar geçecektir. Ala sırati, sırat köprüsünden, bi kadri a'malihim, amelleri miktarınca, amellerine göre geçiş yapacaklar. Feminhum, o köprü üzerinden geçecek olanlardan öyleleri vardır ki men, onlar, yemurru, köprüden geçecektir. Kelumhil basar, göz kırpması süresince, göz açıp kapayıncaya kadar öyle bir süratle geçmiş olacaktır. Ve minhum men, yine onlardan öyle kimseler olacak ki köprüden geçerken yemurru kelberqi, şimşek gibi geçecektir. Ve minhum men, yine onlardan bazıları yemurru kerrihi, rüzgar gibi, el mursele, gönderilen rüzgarlar gibi, esen rüzgar gibi geçecektir. Ve minhum men, yine onlardan kimi yemurru geçecektir. Kel feras, bir at gibi, el cevadi, asil bir at gibi, hızlı koşan asil bir at gibi geçecektir. Ve minhum men yemurru, kimisi de geçecektir. Kerakibil ibili, deve binicisi gibi, yani deve üzerinde giden bir yolcu gibi o hızda geçecektir. Ve minhum, kimisi de men ya'du, aşacaktır, adven, bir aşmayla hızlı bir şekilde geçecektir. Ade süratle geçme, saldırma anlamındadır ya, udvan da odur yani, düşmanca. Ade ya'du, hızlı bir şekilde mesafe kat etme anlamında. Ve minhum men, onlardan kimisi de yemşi meşyen, bildiğimiz yürüyerek geçecektir. Ve minhum, yine onlardan men yezhifu zahfen, sürünerek geçenler olacaktır.
Ve minhum kimileri de men onlardan öyle kimseler olacaktır ki yuhtafu yerhamkellah yuhtafu yakalanacak ve yulqa fi cehennem ve cehenneme atılacaktır. Kullun bihasebi amelihi. O sırat üzerinde geçenlerin durumu hepsi amellerine göre bir karşılık bulacaktır. Kullun bihasebi amelihi. Hepsi ameline göre. Hatta ta ki yathara temizleninceye kadar min zunubihi günahlarından ve âthâmihi yine işlemiş olduğu masiyetlerden arınıncaya kadar ameli miktarınca oradan geçecektir. وَمَنْ اِجْتَازَ الصِّرَاطَ Sırat köprüsünden geçmeyi başaranlar var ya, ictaze geçenler demek. وَمَنْ اِجْتَازَ الصِّرَاطَ Sırat köprüsünü geçenler ne yaparlar? Teheyye'e liduhulil cenneti. Teheyye'e hazır olmuş olurlar. Artık hazırlanmış bir şekilde liduhulil cenne cennete girmeye hazırlanırlar. فَاِذَا عَبَرُوا الصِّرَاطَ فَاِذَا عَبَرُوا abere bir şey üzerinde geçme. Es-sırata deyince sıratı geçtiklerinde vakafu ala kantaratin bir kantara üzerinde dururlar. Beynel cenneti ve nari. Cennet ile cehennem arasında bir kantar üzerinde beklerler. Feyuktassu li ba'dihim. Böylece yuktassu kısas alınır li ba'dihim bazıları lehine min ba'din bazılarından kısas alınır. Kimin hakkı kime geçmişse orada haklar iade edilir. فَاِذَا هُذِّبُوا arındırıldıklarında ve nukku temizlendiklerinde, temiz bir hale getirildiklerinde uzine lehum artık onlara izin verilir. Fi duhulil cenneti cennete girmeleri için de izin verilir. Artık hesap bitmiştir. Değil mi? Allah'ın hakkı mizanda ayrıca geçenler arasında da varsa birbirinin hakkına girenler yine bazılarından diğer bir takım kimseler için bu hatta hadislerde geçer. Hayvanlar için de böyledir. Boynuzsuz olan hayvanın yediği o toslamaların acısı da kıyamette onun lehine onu boynuzlayandan, ona toslayandan alınacaktır. Kimsenin hakkı kimsede kalmayacaktır.
Ve ennel cennete ve nâra mahlûkatâni mevcudetâni'l ân. Ehl-i sünnet vel cemaat şuna da inanır. Ve ennel cennete ve nâra, cennetin ve cehennemin mahlûkatâni, Allah'ın yarattığı iki mahluk olduğuna, yaratılmış olduklarına, mevcudetâni el-an, şu anda da mevcut olduklarına inanırlar. La tefniyani ebeden. Cennet ve cehennem ebediyen fani olmaz. Yaratıldıktan sonra Allah ona bir sonsuzluk bahşedecektir. Cennete ve cehenneme. Fani olmayacaktır. Ve la tebidani, yok olmayacaktır. Cennet ve cehennem yaratıldıktan sonra Allah'ın dilemesi üzerine sonsuz bir sonsuzluğa diyelim, sonsuz bir zaman diyeceğiz ama zaman da artık özelliğini kaybedeceği için sonsuzluğa Allah Azze ve Celle onlar adına hükmedecektir. Vel cennetu, cennet, hiye daru sevab, mükafat yurdudur. Ve naim, nimetler yurdudur. Eddaim, daimi nimetler yurdudur. Elleti, bu nimetler ki e'addehallahu Teala, e'adda hazırladı, ha o nimetleri Allahu Teala, Allah Teala hazırlamıştır. Lil muslimine, Müslümanlara, vel mu'minine ve müminlere, el muvahhidine el muttakin, muvahhid, muttaki, vel mücahidine, mücahid, ve salihinel ebrar, iyi salih kullarına Allah'ın hazırladığı <clears throat> ebedi nimetleri kuşatan mükafat yurdudur. <clears throat> Ve nâru, cehennem ise hiye darul ikab, ceza yurdudur. İnsanların işlediği amellerin cezasını ve bedelini ödeyecekleri bir yerdir. Elleti, bu ikab yurdu ki e'adde hazırlamıştır ha o darı, o diyarı Allahu Teala, Allah Teala kime hazırlamıştır? Lil mucrimin, mücrimlere, vel kafirin, kafirlere, minel müşrikin vel yehudi vel nesara vel münafikin vel mulhidin vel vetheniyyin vel usatil eşrar. Kimlerden olan kafirlere ve mücrimlere, minel müşrikin dedik, müşriklerden, vel yehudi vel nesaradan, vel münafikin, münafıklardan, vel mulhidin, inkarcılardan, vel vetheniyin, putperestlerden kafirlere hazırladı. Ayrıca vel usatil eşrar, şerli isyankar kullar için Allah orayı hazırlamıştır.
Ve yu'minûne bi'ademi huludi usatil muvahhidîne finnâr. Ehl-i sünnet vel cemaat ve yu'minûne inanır aynı şekilde. Bi'ademi huludi, sonsuz olmayacağına, ademul hulud sonsuz, hulud sonsuzluk, adem sonsuzluğun olmayışı, yani sınırlı oluşuna. Yu'minûne bi'ademi huludi, sınırlı oluşuna. Usatil muvahhidin, muvahhid kullardan Allah'a masiyet işlemek suretiyle isyan edenlerin finnari, cehennemde ebedi kalmayacağına inanır. Değil mi? Yani haricilerin, mutezilenin aksine böyle inanır. Bel yuazzebune, bilakis eğer Allah Teala onlara azap etmeyi murad etmişse yuazzebun, azap görecekler bi kadri zunubihim, Rabbimizin adaleti gereği günahlar miktarınca azap görecekler. Thumme yekunu masiruhum, sonra gidiş ve dönüş yerleri ne olacaktır? İlel cennete, cennete doğru olacaktır. وَهُمُ الَّذ۪ينَ دَخَلُوا النَّارِ بِمَعَاصٍ اِرْتَكَبُوهَا غَيْرِ الْاِشْرَاكِ بِاللّٰهِ تَعَالَى. Tabi bu bütün günahlar için değil. Çünkü Allah Azze ve Celle şirkin dışındaki günahları bağışlayabileceğinden söz etmiştir. Vahum, bu isyankar müminler ya da bu kimseler amelleri, günahları miktarınca cehennemde yanıp çıkacak olan kimseler kimlerden olacaktır? وَهُمُ الَّذ۪ينَ, onlar öyle kimselerdir ki dehalun nar, ateşe girmişlerdir. بِمَعَاصٍ اِرْتَكَبُوهَا, işlemiş olduğu, irtikab etmiş olduğu masiyetlerle cehenneme giren kimselerdir. Ama bu masiyetler gayril işraki billahi teala, Allah'a şirk koşma dışındaki günahlardan olacak. Neden? لِأَنَّ الْمُشْرِك۪ينَ, çünkü müşrikler halidûne finnâri, cehennemde ebedi kalacaklar. La yahrucûne minha ebede. Oradan ebediyen çıkamayacaklar. Vel-iyâzu billahi, bundan Allah'a sığınırız. Yine ehli sünnet vel cemaat ve yu'minune inanır ki bi enne ummete Muhammedin sallallahu aleyhi ve sellem. Muhammed sallallahu aleyhi ve sellemin ümmetinin ulel umemi muhasebeten yevmel kıyame, ulel umem ümmetlerin ilki olacağına inanır. Ne bakımdan? Muhasebeten, hesaba çekilme bakımından yevmel kıyame, Kıyamet gününde hesaba çekilecek ilk ümmetin Muhammed Aleyhisselam'ın ümmeti olduğuna inanır. Ve ulel umemi fi duhulil cenneti, yine cennete giren ilk ümmetinde Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellemin ümmeti olduğuna inanır. Ve hum thulutha ehlil cennet. Bu ümmet cennet ehlinin 3'te 2'si olacaktır. Ve yedhulul cennete minhum, ve onlardan cennete girenler olacaktır. Seb'ûne elfen, 70.000 adet, 70.000 kişi bi gayri hisabin, hesapsız bir şekilde cennete de girecektir. Tabi bunlar rivayetlerden derlenen kısa başlıklar halinde gelmiş. Bunların her biri geniş izaha, şerhe ihtiyaç duyar ve getirilen her bir maddenin mutlaka Kur'an ve sünnetten bir dayanağı var. Bu kitabın güzel yönü en azından ortaya koyduğu kelam ile, sözlerle aslında Kur'an ve sünnet naslarını işaret ediyor olması, onları temsilen maddeler getiriyor olmasıdır. Bunlara bakıldığında teker teker bunları Kur'an ve sünnet naslarında bulmak mümkündür. Yine ümmet içerisinde sorgusuz sualsiz cennete gidecek kimselerin 70.000 kişinin hadislerde sözü geçmiştir hatırlarsak, değil mi? Bunlar kimlerdir? Bunlar uğursuzluğa inanmayan, dağlama yaptırmayan ve rukiye olmayı talep etmeyenlerdir. Madem ahirete dair bilgiler veriyoruz, cehennem ve cehennemden bahsediyoruz. En azından bu bilginin de burada verilmiş olması uygundur. Çünkü ümmeti Muhammed'den bahsedilmekte. Ümmet içerisinde bazı taifelerinde hesapsız bir şekilde cennete gireceğini getirmiş olması da konuya uygundur. Ve ahiru davana enelhamdülillahi rabbil alemin.